Nefes'in yaşadığı zorluklar sizin sahnelerinize yansıdı. İrem Helvacıoğlu olarak bu çekimlerde neler yaşadınız?
Gerçekten çok zorlandım. Ee, ilk bölümün şiddet içerikli sahnelerini bir gün içinde çektik. Ve ben hep şeyi sorguluyordum, hani e, sekiz yıl şiddet görmüş bir kadın acaba hani nasıl bir yorgunluktadır, nasıl bir bıkkınlıktadır? O şiddet sahnelerini bir gün içinde çektikten sonra o kadar yoruldum ki, o kadar canım yoktu ki ve döndüm Osman Hoca'ya dedim ki ben gerçekten yoruldum.
İrem Helvacıoğlu çekimler esnasında zor sahnelerde bacaklarının gerçekten morardığını, o morlukların makyaj olmadığını bakın nasıl anlatıyor.
İlk bölümün sahnelerinde mesela makyaj yaptığı bir, bir yer var. Benim dizlerimde gerçekten moraran e, bir kısım vardı. Osman Hoca'ya dedim ki ben bunları göstermek istiyorum. Bunlar gerçekten var oldu yani. Bugün içinde oldu. E, hani çektiğimiz sahnelerde oldu ve bunu, bunu kullanmak istiyorum. Ya ben bu, bunu, buna maruz kaldım gerçekten şu anda. Hani evet sahne çekerken oldu ama bunlar gerçek ve kullanılmasını istiyorum e, dediğim şeyler oldu. Ve hakikaten artık böyle ayağımın üstüne basamıyorum. Kollarım ağrıyor. E, işte suda e, boğma sahnesini çekerken çok zorlandım. Kemer sahnesi beni gerçekten çok etkiledi mesela. Yani bazı sahnelerde bu şiddet uygulanırken sinirlerim bozuluyordu.